Kartın suçsuz olduğunu ispatlamaya çalışırken size bahsettiğim defter buydu.
Burada yazılanların yarısı bile doğruysa yer yerinden oynar. Rüşvet çarkları, çökmeler, cinayetler.
Yani doğruluğunu ispatlamak artık sizin elinizde. Fakat ben sizin için bazılarını bizzat teyit edebilirim. Bir alabilir miyim?
Tabii.
Ha. Bakın. Babamın isminin üstü çizili. Ardından babam zehirlendi. Yapan kişi her ne kadar başkasının ismini verse de sonrasında suçunu itiraf etti. Şurada ha, e, bizim mal varlıklarımız, borçlarımız ve alacaklarımız var. E, durumumuzu zaten biliyorsunuz. Fakat en önemlisi... Ha, burada. Şurada da bizim eski finans müdürü Akif'in ismi var. Kayıp. Ama bir para trafiği var aralarında.
Evinde ölü bulunan kadının da bu defterde olması tesadüf değil anlaşılan. Peki, şimdi nerededir Adnan?
Ya bizim şirkettedir ya da elimizden aldı, evimizdedir herhalde.
Biz bir ekiple bakalım şimdi dediğiniz yerlere.
Ya Somer nereye?
Gel gel.
Benim daha yüz porsiyon sarma sarmam lazım. Oyalanacak vaktim yok.
Ya tamam sararsın, ben de yardım ederim sana.
<laughs> Sen sarma mı saracaksın?
Evet saracağım, ne var yani? Hem ayrıca sen yaprak saracağını önce gel bir beni sar ya. Aa. Heh. Kapat şimdi gözlerini. Kapat.
Ne yapıyorsun acaba şu an?
Sakın açma. Şimdi bir adım gel.
Tamam.
Küçük bir adım daha gel. Bir adım daha gel. Korkma, küçük bir adım. Tamam dur dur tamam, açma gözlerini.
Tamam.
Ver ellerini bana. İyi bakalım şimdi azıcık. Heh, atlayacak.
Somer düşecek. Hı? Ee?
Şimdi aç gözlerini.
E, Somer bu ne?
Ya ne demek ne? İkimizin de en sevdiği şey. Üstelik kutlamak için de muhteşem bir bahanemiz var.
Kutlamanın sırası mıydı ama şimdi?
Tam sırası ya. Oturur musun şuraya lütfen? Aa, bak.
Babamı kurtaracak delil artık polisin elinde. Üstelik sadece babamı değil, bizden çalınan hayatımızı da geri alacağız. Her şeyimizi geri alacağız. Türkan bir de yetmezmiş gibi Adnan cezasını çekecek. Ya biz bunu şimdi kutlamayacağız da ne zaman kutlayacağız ya? Ayrıca biz seninle ne zamandır baş başa kalamıyoruz.
Somer dışarıdayız. İnsanlar var.
Ama ben karımı çok özledim. Sen özlemedin mi?
Yani ben de özledim de... Şimdi biri görecek. Somer yapma.
Ya ne ya?
Bak ya deli. Hadi sen şeyi aç. Ben de bunları halledeyim. Hadi, hadi.
Vay be. Aşk karın doyurmuyor diyorsun yani Türkan, öyle mi?
Ee, aşkın böyle kötü bir huyu var maalesef. E, ben de aşk almak istemiyorum.
<laughs> Neydi o laf? Aç tavuk kendini buğday ambarında mı sanırdı?
<laughs> Aç tavuk ben mi oluyorum?
Ya Türkan'cığım akıllı kızsın şimdi. Sen de bana her şeyi açıklamak zorunda bırak.
E sen nesin peki?
Horoz.
Peki vakitsiz öten horozu ne yapıyorlarmış?
Benim sana karşı boynum kıldan ince hayatım. Al bakalım. Eh. Evet. Bize. Ve beş çocuklu geleceğimize. <laughs>
<laughs> İkisini hak ettik, beşi kaldı değil mi?
Ben şimdi hemen olacak demiyorum ki Türkan'cığım. Tabii ki de zamanım var. Zaten sizin ev çok kalabalık. <laughs> Olmaz öyle şey. <laughs> Ay telefonum çalıyor. Derya arıyor.
Aç bakalım ne diyor.
Efendim Derya'cığım.
Alo, ee, Somer abi. Kartal'la görüştün mü bugün hiç?
Görüştüm de neden sorduğunu anlamadım.
Ya ben iki saattir arıyorum, ulaşamıyorum da.
Senin Kartal'la ne işin olabilir ki? Ben anlayamıyorum Derya'cığım.
Somer abi bak benim her şeyden haberim var. Kartal'la Rüçhan teyzenin durumunu falan her şeyi biliyorum yani.
Sen nereden biliyorsun ya? Kim söyledi sana bunu?
Boş ver şimdi bana kimin söylediğini. Bugün Kartal Rüçhan teyzeyle buluşacaktı. İkisini de arıyorum, ulaşamıyorum ben.
Annemle mi buluşacaktı?
Evet.
S- Tamam kapat, ben ulaşmaya çalışacağım.
Ne oldu?
Sen Derya'ya bir şey söyledin mi?
Ne gibi?
Kartal'ın benim annemin oğlu olması gibi mesela.
Yani bir kere tartıştığımızda canım sıkkındı, nedenini sormuştu. Ben de anlatmıştım.
Benim de anladığım kadarıyla şu anda Derya gidip Kartal'a söylemiş.
Yok canım sanmam. Yani <laughs> Derya Kartal'ı nerede görecek de söyleyecek.
Ben bir Kartal'ı arayayım da.
Yok açmıyor. Annemi de arayayım. Açmıyor. Ya annemin karşısına çıktıysa?
Tamam Somer, kötüyü düşünme.
Derya sen biliyor musun nerede buluşacaklarını?
Bilmiyorum.
E bu kadarını biliyorsun ya.
Somer abi, vallahi bilmiyorum ben. Bilsem gidip görürdüm zaten. Sen de ikisini aradın ulaşamadın değil mi?
Tamam hadi kapat. Neden açmıyorlar ya telefonlarını? Nerede bunlar?
Kan var her yerde.
Ne oldu burada?
Kan var her yerde, bilmiyorum. Kartal Bey de burada yok zaten. Aşağıda da güvenlik yok. Bilmiyorum, kesin bir şey oldu Somer Bey, ne olur yardım edin. Polis arayalım, bir şey yapalım lütfen.
Figen bir saniye tamam bir dur. Ya ne oldu Kartal'ı sen en son ne zaman gördün? Yeni mi geldin buraya?
Tamam tamam. Somer dur bir sakinleşsin, sonra sorarsın sorularını. Gel bir elini yüzünü yıkayalım. Bir kendine gel, tamam. Tamam.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.